Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla eFootball Mobile kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Gençler, daha fazla dayımızla e-futbollar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Yardırın yorumlarınızı. Boom delik örneklerimiz geldi ve arkadaşlar bildiğiniz gibi pazartesi günkü kampanyada 99 Cristiano Ronaldo ve 98 Çalhanoğlu geldi. Şöyle tümünü gör diyelim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel isimler geldi ama bizim tek isteğimiz 99 Ronaldo. Yorumlara yazın bakalım, siz de çıkarttınız mı? Haftanın takımı Ronaldo'yu çıkarttınız mı? Kimleri çıkarttınız bu hafta? Yazın yorumlara. Ve 3, 2, 1. İlk toptan Ronaldo nasıl çıkarılır izle dayı.
Fark ettiysen çok ciddiyim. O yüzden dolayı bugün ben çıkartacağım yani. Bak
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
hiç.
İlk toptan Cristiano Ronaldo nasıl çıkar dayımıza gösteriyoruz gençler.
Hadi bakayım sen göster, arkasından da bir biz göster kardeş.
Haydi aslan parçası, 5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız, hadi hocam.
5 yıldız.
Portekiz kırmızı yeşil forma.
Kırmızı.
Aa, 8 numara.
Kırmızıydı ya. Sen kimsin oğlum ya?
Armutların armudu. Kim geliyor? Berge kim ya? Berge kim ya? O zaman ikinci toptan direkt Ronaldo'muzu çıkarıyoruz hocam. Bizi kırma, bizi üzme, patlat şuradan.
G Berge mi çıktı kardeş?
<laughs> Haydi oğlum.
Berge.
Cristiano, kop gel koçum. Oynayalım seninle be.
4 yıldız yok herhalde. Aynen 4 yıldız yok. Hepsi 5 yıldız.
Haydi aslanım.
Haydi babuş.
Kırmızı yeşil forma istiyoruz.
Çıksın Ümidi.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan. İkinci en güçlü bu arada.
Ronaldo hariç istediğim diğer oyuncu Hakan Çalhanoğlu çıkıyor gençler. 98 mükemmel bir kart. Hoş geldin Çalhanoğlu. Tamam, kaybedersem Çalhanoğlu'nu siliyorum. En azından Ronaldo çıkaramazsam. Ama bugün paraya kıyacağız gençler. Daha 3 tane açabiliyoruz. Hocam lütfen hadi ya, bir totem yapacağım.
Ya he çıkarsa normalde de çıkar zaten, ağzını kırayım ya.
Öyle deme, öyle deme. 3, 5, 8, 10.
Sen şimdi şifreyi de söyler diyeceğim, söyledi bile adam.
Mobilde ilk defa kullandım. Normalde mobilde kullanmam gençler ama Konami şimdi verecek özel şifremle.
Haydi oğlum. Haydi oğlum ver de ikisini de birden silelim, ağzını kırayım.
Haydi Chris, öyle bir dünya yok.
İkisini de silersin kardeş çıkarsa.
Haydi Ronaldo. Çık gel oğlum. Bas gel oğlum.
Of, turuncu kaleci.
Hocam bu kim ya?
Dumfries mi la?
Dumfries.
Dumfries. Ağzını kırdığımının ya.
Sağ bek Dumfries geldi gençler. Artık son. Bakın şimdi bu taktiği hepiniz yapın, çıkıyor Ronaldo. Buraya tıklıyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz Ronaldo'ya. Yani bana bunu ver anlamına geliyor. Hadi hocam. Hadi hocam.
Ve Ronaldo geliyor. <laughs> Ronaldo geliyor.
Patlat gel Ronaldo'yu.
Haydi bakayım.
İzle taktiği. Haydi Ronaldo. Durma Ronaldo. Bastır gel 99 Ronaldo diyeceğiz gençler.
Haydi oğlum. Haydi oğlum Ronaldo.
5 yıldız. Haydi oğlum. Ronaldo.
Vallahi verdi. Oy!
Cristiano Ronaldo!
Ronaldo!
Cristiano Ronaldo 99 Ronaldo çıkıyor.
Taktiğe bak la. Ben ilk toptan yaparım kardeş bu taktiği.
Ümidi men, ümidi. Gençler 4 topta hem Çalhanoğlu hem Cristiano Ronaldo'yu çıkarıyoruz.
Oy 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 oy.
İşte bu kadar. Şimdi dayımızın ekranındayız. Ve gençler şu an dayımızın ön ekranındayız. Hadi bakalım dayı. Yap şovunu dayı. Dayımızın 6 topu var.
Bak kardeş direkt şöyle gösterdin mi direkt Ronaldo'yu veriyormuş.
Tamam.
Ben öyle bir şeyde internette izledim ya. Şimdi direkt Ronaldo çıkacak. Bak iyi izleyin.
Hadi Konami dayımıza da patlat bir 99.
Haydi oğlum.
Haydi Konami.
Yapıştır gel.
Bastır gel Konami.
Yapıştır gel oğlum.
Durma gel Konami.
Yanlışlıkla ben de 4 yıldız yazar kardeş şimdi la. Haydi babuş.
Oo.
5 yıldız.
Kırmızı yeşil 7 numara mı?
Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah!
23 numara.
Bozuk lan bu. Yanlış aldı.
Johnny geliyor.
Yanlış aldı abi. Şeyi yanlış aldı. Dur.
Dayımıza maalesef Wilson.
Santrafor bir de ya.
Ama o hızlı bir forvet. Hadi oğlum.
Kardeş Ronaldo'yu vereceğim.
Hadi oğlum 99 Ronaldo.
Ronaldo'yu. Haydi lan. Haydi oğlum. Ya çıkarız. Çok rahatım ya. Ben kesin çıkacak yani. Alternatifi hiç yok abi.
Haydi oğlum.
Haydi oğlum. Şimdi Çalhanoğlu'nu verebilirim. Ronaldo'yu verebilirim.
Dayımıza bir Ronaldo patlat.
İkisinden birisini ver yani. Haydi.
5 yıldız.
5 yıldız.
Oo dibe. 14 numara ne ya?
Ulan vallahi rengi görünce dedim ne oluyor ya?
Dayımıza bütün ünlü stoperleri veriyor. Dayımızda 100 tane stoper var.
Bu kim kardeş?
Laporte.
Laporte mi? Ay ağzını kırayım ya.
2'de 0. Yoksa yine mi?
Yapmayın bunu bana kardeş.
<laughs>
Yapmayın bunu bana kardeş. Çok alınırım, çok gücenirim.
Yok.
Konami yapma bunu bana. Haydi geliyor oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi artık.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Üzme dayımızı diyoruz.
Gelecek, gelecek.
Hadi Ronaldo artık.
Abi kaybeden siliyor. Ronaldo'yu da siliyor.
5 yıldız ve yine cortluyoruz. 20 numara Polonyalı bir armut.
Bu kim ya? Ya Allah Allah. Yapma ki böyle Konami ya.
eFootball 24'te dayı yine hesap açacağız gençler. Bu lanetli bir hesap.
Zelesenski mi kim ya? O nasıl bir isminde mi imenet yok ağzını kırdığımının ya. Haydi oğlum.
Hadi koçum.
Haydi kardeş. Para bitiyor.
Kop gel.
Konami bir yardımcı ol.
Cristiano artık vaktin geldi oğlum.
Oğlum para bitiyor. Para bitiyor bak hadi.
O zaman 5 yıldız.
Çıkartamazsam çok zoruma gider Konami.
Oo hadi oğlum.
Haydi oğlum. Hadi oğlum.
Bu kim ya? Atla dayı ya.
Kimseyi vermiyor ya.
Almanya'dan gelmiş bir tane armut.
Gene stoper diyor ya.
Hep altlardan. O zaman gençler gerekeni yapayım ben be.
Hadi bakalım ya bir yardımcı ol Ümidi.
Yok dayı da olmayacak. Bakın şöyle bakıyoruz. Adam hep iki alt sıradan iki üst sıradan çıkartmış.
Vallahi ya.
Şöyle bir dokunuyoruz. Hadi aslanım.
Hadi 3, 5, 8, 10. İzle dayı. Haydi Ronaldo.
Hadi lan bakalım. Bir taktik öğrenelim. Ümidi'den bir taktik öğrenelim.
Haydi Ronaldo.
Haydi oğlum.
Bak ben açtım. Çık gel.
Haydi babuş.
Kop gel. Patlat gel. Yık gel buraları. Haydi Cristiano.
Oo! Yok. Bir numara kim? Sen kimsin kaleci?
Fenerbahçe'nin transfer edeceği kaleci geldi.
Kim bu lan?
Livakovic.
Hırvat mı lan?
Evet. Ve gençler son hakkımız.
Hadi oğlum.
6 top mu olacak?
6 top olacak abi.
Gençler zaten 11 tane var.
Ayıp ya. Vallahi ayıp. Konami yaptığın ayıp ya.
Oha ya.
Ne Hakan'ı verdin ne Ronaldo'yu verdin ya.
Evet gençler şöyle bir taktik yapıyoruz. 3, 5, 8, 10. Gönder hocam.
Hadi oğlum ya.
Artık elimizden gelen bütün taktiklerimizi uyguladık.
Ulan Hakan'ı bari ver lan. Hakan'ı bari ver.
Her şeyi yaptık. Yok yok Ronaldo geliyor. 99 Cristiano D.
Johnson mı geliyor?
Johnson Ronaldo.
Haydi kardeş gönderin enerjiyi. Oo. Hakan Çalhanoğlu'nu da vermedi biliyor musun?
Gençler 6 tane top açtık.
Abi ya.
11 tane vardı.
%50 şansımız vardı, çıkmadı ya.
%50'den de fazla şansımız vardı.
Fazla.
İkisi de çıkmadı.
Berge'yi verdi lan.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi dayı kıskanma. Gençler 99 Ronaldo ve 97 Hakan Çalhanoğlu'nu ilk 11'imize koyduk. Çok tatlı bir takımımız var. Dayımızın takımına bakıyoruz. O da 97. Oo dayı senin de Ronaldo'un varmış ya.
Var da 97 kardeş bizimki.
Dayımız da Ronaldo'yu sola koymuş bize inat. Griezmann, Kakaleyta, Messi ve defans hattı çok iyi. Ön hattı biraz ağır ama bireysel oyuncular çok iyi. Haydi maçı. Ve gençler müthiş mücadele başlıyor.
Başlıyor. Haydi bakayım.
Dayı gücü şaplak stiline karşı gençler. Kazanmak istiyoruz.
Allah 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 Allah, kazanırsınız kardeşler.
Hakan Çalhanoğlu, Konde, şurayı gördük.
Neyi kazanırsınız bilmiyorum.
Zaniolo, o da gönderdi içeriye doğru. Vur Ronaldo bir uçan rövaşata.
Şuradan kafayla.
Leia, ooo! Kaleci tokatlıyor.
Oha ya. Adamın önüne nasıl düşüyor oradan? Ben hayret ediyorum. Kafayı vuran biziz.
Haydi beyler haydi. Şimdi şuradan ekranı değiştir baba.
Hadi bakalım oğlum.
Gönder oğlum, Ronaldo atar onu. Oğlum niye öyle saçma bir kısa pas verdin ya Hakan?
Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok hocam.
Aa! Faulümü isterim. Bilerek hareket etmedim. Çünkü Hakan vuruyor kardeş. Hakan'ı çıkarttık. Hakan Çalhanoğlu deli bir frikik. O öldürmüşsün dayı la.
Ya hani ne yapmıştık? İkinciyi gösterdi zaten. İlki göstermedi.
Kral topu.
Oradan vurdu. Öbür tarafta yoktu. Burada yaptı dedi.
Gençler, Hakan Çalhanoğlu nerede?
Oradan at. Maçı bırakıp giderim kardeş ya. Sanki bana he.
Haydi Hakan diyeceğiz. Şöyle vur oğlum. Hakan baraja çarpıyor. Ben başta ilki sandım ya.
Öbür taraftan o yüzden beklettin değil mi sen?
Ben bilerek hareket de etmemiştim o yüzden.
Hadi kardeş, hadi kardeş, hadi kardeş.
Gençler arkaya doğru gönder diyoruz. Orta geliyor şimdi. Zaniolo kafayı vuramadı. Neymar'dan bir orta daha diyorum. Vur lan oğlum. Havada
Armut musunuz ya?
bir vole vur lan. Bir vole vur lan.
Voley mi?
Evet. O topa iyi vole vurulurdu işte. Rüdiger.
İşte vuracak adam nerede onu? İndir koçum, indirin şu topu bir.
Ne oluyor arkadaş? Araujo selamünaleyküm.
Şöyle.
Selamünaleyküm. Çalım yedik. Hayır.
Şuradan işte bu. Grizo. Abi çok güzel çalım. Efsane dudak uçuklatan yapıştırıyoruz. Pembe kafamı, turuncu kafamı neyse artık yapıştırıyoruz. Bak iyi izle kardeş şurada.
Dayı bizi efsane pazara yolladı orada.
Bak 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 şurada. Bir topu çekiyoruz. Şurada önümüz boşalıyor. Çok güzel vuruyor. 1-0 öne geçiyoruz gençler.
Beyler hadi kendinize gelin.
Griezmann'ın golüyle.
Hadi kendinize gelin hadi.
Allah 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 Allah.
Şimdi Ronaldo aldı. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo öne açıldı. Ronaldo.
Şuradan.
Ne ara geldi o ya?
Çok hızlıyız Allah'tan. Griezmann.
Oha.
Oha.
Dayıdan geri pas geldi. Hata yaparlar.
Şuradan vuruyoruz.
Leao vur oğlum kafayı.
Şöyle çıktık. Şöyle şuradan vurduk.
Neymar ayağa koy.
Oha.
Şimdi top bizde. Haydi beyler.
Şuradan alırız.
Ronaldo.
Şuradan bas.
Ronaldo bıraktı şimdi Neymar'a. Neymar geliyor. O da oynadı içeriye Leao.
Lan ne oluyor?
Vur oğlum ve gol attı.
Lan ne oluyor ya? Ekran dondu, ağzını kırayım ya.
Leao wow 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 atıyor.
Şuna bak hele. Vallahi yediğimiz gole ekran dondu ya.
Çok güzel bir goldü bu arada.
Müdahale edemedik ki, dakika 45 ya.
Ekranın dondu mu bilmiyorum ama. Gençler Neymar bıraktı.
Şuna.
Leao bıraktı plaseyi. Gelmişsin aslında müdahaleye ama Leao çok hızlı vurdu. Ve 1-1 oluyor. Ağlama dayı diyoruz.
Hadi bakayım ilk yarı bitecek büyük ihtimalle gençler. Şimdi topu vurduğumuz anda bitecek, ağzına kırdığımını.
Allah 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 Allah. Daha 45 artı 2 var. Hadi beyler bir gol daha atalım. Aha.
Şuradan. Vur oğlum!
Oh! Oy!
Ah be! Ah be, ne yapıyorsunuz be?
Oy!
Ya oğlum ya, atacaktık ya.
Ve ilk yarı bitiyor.
Lan nasıl oldu lan?
Aman Allah'ım.
Ay.
İkinci yarı haydi bakalım.
Ulan o golü atsaydık çok iyiydi ya.
Allah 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 Allah. Aynen inanılmaz bir golden döndüler gençler. Dayı bugün çok iyi oynuyor ama biz kazanacağız diyoruz. Şimdi Çalhanoğlu verdi pasını.
Oğlum bas boynuna.
Haydi Neymar. Durma Neymar. Yürü Neymar. Vur oğlum.
Şuradan hayır. Ah be, Allah da kaleyi tutsa yemin ediyorum ya. Lan Neymar, Armut Neymar'ı kaçırıyor gençler oradan.
Lan nasıl oldu ben bilmiyorum ama. Abi milimlik. Plase mi vurdum?
Bomboş kale la.
Bomboştu yani bir bileyim.
Ayağının içine bırakıverecekti.
Yani ben olsam ben bile atardım yani. Düşün o kadar artık ya.
Mala bak. Mala bak ya. Aman beyler oradan yukarıdan kaçırmayın. Offside hocam.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
İndirin oğlum.
Şuradan lan oğlum plase vur, ne yapıyorsun lan?
İşte bu. İşte bu.
Önüm boş, kale boş ya.
Klasik Messi olayları. Şimdi Pavel kaç dedik. Kaçırdık Ronaldo'yu. Haydi Ronaldo. Lütfen. Lütfen Ronaldo.
Lan!
Vursana lan.
Lan!
İşte bu.
Bu ne yapıyor ya? Kale içi de çıkmadı abi ya.
Cristiano Ronaldo 30 defa şuta bastım, elim heyecanlandı. Ronaldo atıyor Ronaldo. Ben silinmem, daha yeni geldim diyor.
Abi biz kaçırıyoruz. Adam gol atıyor ya.
Cristiano Ronaldo 99.
Yemin ediyorum biz kaçırıyoruz. Şurada armut gibi de bekledi ha. Bak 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 bak.
Kardeş Ciho gibi çıkaracağım.
Ya bu çıkmıyor kaleci. Bozuk benim kaleci.
Hayır çıkıyor da sen düğmeyi bilmiyorsun. Ronaldo'ya gelmedi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Çok kalabalık, çok güzel geliyoruz. Dayımız risk aldı.
Komple ileri aldık valla.
Zaniolo bıraktı içeriye.
Hayır!
Ronaldo.
Yoy! Çok güzel. Çok güzel adamsın lan.
Niye öyle mal gibi vurdun oğlum?
Şuradan kardeş.
Hocam bitir artık ve maç bitiyor.
Lan oğlum. Ya Allah belanı vermesin ya.
Ay.
Allah belanı vermesin.
Yaşa dayımızın kaybedeceği hiçbir şey yoktu ama biz Çalhanoğlu ve Ronaldo'muzu kaybedecektik.
Hepsini ileri. Maçın gençler son yer var, ikinci yarı komple ileriye aldım takımı ama yok abi. Logaritma gitti yani, ilk yarı bizdeydi. İkinci yarı gitti artık. Messi ile golü kaçırdım ya, gitti zaten o.
Haydin. Haydin bingoya. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi şu an dayımızın örneklerini görüyorsunuz. Dayı kimi koruyorsun?
Kimi mi koruyorum? Kimi koruyorum lan? Ben şunu koruyayım. Kimdir lan bu? Griezmann'ı koruyorum lan hadi. Başka adam yok zaten. Griezmann'ı koruyorum gençler ben.
Ve gençler ben nereye diyorum biliyor musunuz? Ofansif orta saha diyorum.
Ofansif orta sahada çok dandik bir adam var. Kim bu? O iyiymiş de la.
Neresi dandik dayı? 99 Valverde.
Valverde. Tüh vay anasına ya.
Hemen sil dayıcım. Gençler dayımızı silerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Görmüş olduğunuz gibi Ronaldo'yu çıkarttık. Hakan Çalhanoğlu'nu çıkarttık. Dayımıza yine şansına kimsecikler çıkmadı. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz gençler. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Gitti Valverde.
Görüşürüz.
Gitti.